Selamlar dostlar. Bugün konumuz çok basit. Çizgi roman nasıl okunur? Bir çizgi roman rehberliği. E, basitten bakarsak bu ekonomide aslında çizgi roman okunmaz. Bunu deyip geçebilirdim ama tabii ki bunu demiyoruz. Çünkü kitap okumanın bile ne kadar maliyetli olduğunu hepimiz biliyoruz. Kitaplar çok pahalı, her şey çok pahalı. Hani ekonomiye çok derin gireceğim bir video değil ama her şeyin çok pahalı olduğu yerde nasıl bir alternatif üretebiliriz? Aslında konumuz biraz da böyle. Yani şimdi şöyle düşünelim. Kitabı aldınız, bir seri ise birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, ya maksimum on kitapta bitirebilirsiniz. Ama çizgi romanda durum böyle değil. Eğer bir evrene dairse bir seri okuduktan sonra hikayenin devamı için iki, üç, dört, beş en sonunun toplanıp bir hale getirilmesi gerekiyor. Onu beklemeniz gerekir. O da Türkçe'ye çevrilecek, gelecek, edecek, yıllar geçecek belki. Çok uzun iş. Onun yerine yapabileceğimiz birkaç alternatif var. Bunlar ne kadar legal, ne kadar illegal burayı tartışmıyorum tabii ki. Şimdi şöyle basit bir yoldan bakarsak one shot dediğimiz tek sayılık çizgi romanları okuyabilirsiniz. Buna en güzel örnek Killing Joke olabilir. Killing Joke'u okursunuz. Hikaye nettir, basittir, anlatır geçer. Yani hikayenin basitliği derken burada hikayenin kalitesinden bahsetmiyorum. Yani baştan sona okuduğunuz hikaye bir kitaptadır. Onun bir ikinci kitabı, üçüncü kitabı yok. E tabii ki koleksiyonerseniz bu değişir. Zaten bu video o zaman izlememiş olur. Çizgi romanları hala topluyor olursunuz. Bu işin başka bir yolu. Gelelim biz bugün asıl meselemize. Dediğim gibi çizgi romanı tek tek sayı olarak almak mümkün değil. Neden pahalı çizgi roman? Ufacık bir ona da gireyim. Bu arada ben basım yayını okudum. Yani kağıt gramajıydı vesaire az buçuk bilirim ama çok ilgi alanım değil. Ama şunu söyleyebilirim. Şimdi normal bir kitabın e, kağıdıyla çizgi romanın kağıtları farklı. Gramaj farkı var. Çizgi romanlar fantezi kağıt dersem daha rahat anlarsınız. Daha özel kağıtlara basılır. Bazılarının gramajı düşük olur, bazılarının yüksek olur. Çok böyle detaylı bir şekilde söylemeye gerek yok. Zaten kağıt ülkemize euro ile giriyor. Kur malum. Üstüne bir de çizgi romanlar zaten hani ülkeye gelirken bir telif hakkı alınıyor. Üzerine Türkçe'ye çevrilip satılıyor. İngilizceler daha da pahalı. Çok garip bir çizgi roman sektörü var aslında. Hani almaya kalktığımız zaman birçoğu çok pahalı. Ha, tabii ki Watchmen gibi, işte az önce verdiğim örnek Killing Joke gibi. Watchmen aslında one shot bir çizgi roman değildir ama şu anda Watchmen'in tek bir hikayesini tek bir kitabı okuyarak anlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi zamanla toplanmasını beklersiniz. Birçok hikaye bu şekilde okuyabilirsiniz. Ama bunlar genelde klasiklere yapılır. Her hikaye içinde yapılmaz. Peki bizim <laughs> elimize vermeden bu kitabı nasıl okuyabiliriz? E tabii ki çok basit bir yöntem. İnternetten bulduğumuz kaynaklarla. Yani normalde aslında bu videoyu çekme fikrim bayağıdır vardı ama çekmek istemiyordum. Çünkü internetten okumak aslında bakarsak çok normal bir şey değil. Ama şundan dolayı çekiyorum. Bugün bir çizgi roman fiyatı gördüm. İnanın o fiyata ben alamıyorum. Tabii ki alabilecek insanlar vardır aramızda. Ya zengine her şey her zaman ucuzdur, bunu unutmayalım. Yani zengin dediğim ortanın üstünden bahsediyorum. Normal standart yaşayan bir insan Türkiye'de şu anda çizgi roman okuyorsa birazcık lüks. Bakın konsol falan demiyorum. Konsol alırsın, oyunla bir şekilde parayı idare ettirirsin. Ama çizgi roman çok fazla çıkıyor ve Bağımlılık yapan bir şey olmamasına rağmen sürekli okuma isteğin oluyor. Çünkü merak ediyorsun. Her e, ticari olayda bu vardır aslında. Çizgi romanda da var. Seni merak ettirir. Zaten bunları seviyorsun. Mesela diyelim ki The Batman filmini izledin. Geldin eve, Batman'le ilgili bir şey okumak istiyorsun. Elde yok. Hadi diyelim ki elde var olanlar bir şeyler var. Okudun. İkinci sayıya geçmek isteyeceksin. Üçüncüye geçeceksin one shot değilse. İşte bundan dolayı böyle bir video çekmek istedim. Kimse bu fiyatları hak etmiyor ve Ve maalesef ki ben bunun düzeleceğini düşünemiyorum artık. Hani fiyatlar bir anda düşecek de herkes her şeye ulaşabilecek. Bunlar çok zor işler. O yüzden alternatif yollara, bu tarz yollara girmenin artık mecburi olduğunu düşünüyorum. Dünya standartlarında hepimiz insanız. Yani senin de okumak için ihtiyaç, okumak aslında senin de ihtiyacın, benim de ihtiyacım, Amerika'dakinin de, Almanya'dakinin de. Ama biz maalesef bunu bile yapamayacak dereceye geldik. Yanlış anlaşılmasın, burada isyan ettiğimden dolayı söylüyorum bunları. Yani şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı, ahkamı kesecek bir pozisyonda ve o görüşte bir insan değilim ama şunun böyle olmamasını biliyorum. Herkes en azından minimal şeylere ulaşabilmeli. Yani ben bir oyun oynamak, bir çizgi roman okumak, bir kitap okumak ya da bir sinema filmine gitmek, halı sahada top oynamak, işte basket topu almak istiyorsam çok çalışıp buna erişmeyeyim. Yani minimal dediğim şeyler. Yani minimal olmayan örnek vereyim bir tane. Bir teknem olsun istemiyorum arkadaş ben. Ben kapımda bir Lamborghini yatsın da istemiyorum. Ya basit bir çizgi roman okuyayım istiyorum ama buna bile ulaşmanın belli zorunlulukları var. Tabii ki gidip bir çizgi roman alamayacak param yok ya da senin benim X kişinin de bu kadar zor durumda olacağını sanmıyorum ama bu sürekliliği arz ettiğimiz takdirde sorun oluşuyor. Yani ekonomik olarak cebe büyük bir sorun oluşuyor. Neyse, işin kısası ekonomi bok gibi. Ee, hemen şöyle gelelim olaya. Ne yapabiliriz burada? İlk olayımız, belli arşivler var internette. Bunları okuyabilirsiniz. Arşivleri indirdikten sonra açamazsanız şaşırmayın. Çünkü çizgi roman okumanın özel programları var. C-Display en çok kullanılan diyebilirim. En çok beğenilen demem çünkü daha fazla program var. Ben buralara isimlerini yazacağım ve açıklamaya linkini büyük ihtimal bırakırım. İstek gelirse de özele atarız. Problem yok. İkinci yolumuz direkt internetten okumak. Genelde direkt internetten okuyorsanız bunlar İngilizce olur. Bunun için de en güzel kaynak Read Comic Online. Read Comic Online. Comic mi komik mi onu tam şey yapamam. Com- comic diyeceğim ben video boyunca. Comic. Ya İngiliz aksanında farklı, Amerika aksanında farklı olabilir. Benim aksanım zaten kötü. Ama bir arkadaşım comic diye doğru dedi. Translate comic'i doğru söylüyor. Başka bir arkadaşım comic dedi. Başka bir translate'e baktım comic diyor. Neyse ben comic diyeceğim bu video boyunca. Çok uzatmayalım. Linke bak, linki yine buraya bırakacağım. Link mükemmel. Şöyle mükemmel. İstediğiniz çizgi romanı arama bölümüne yazıyorsunuz. Onu da yukarı bir yere koyarım ben. Arama bölümüne yazdığınız çizgi roman çıkıyor ve Okuyorsunuz, bu kadar basit. Yani çok eskiler, yani bin dokuz yüz kırkların bile çizgi romanlarını bulabilirsiniz. Güncel serilerin de birçoğunu ekliyorlar. İngilizceniz yeterli düzeydeyse okuyabilirsiniz. Aynı zamanda size şöyle bir katkısı olur. İngilizceyi inanılmaz geliştiriyor. Benim hala çok mükemmel bir İngilizcem yok. En azından video metne çevirecek kadar İngilizce öğrendiysem bu çizgi romanları böyle İngilizce okuya okuya <laughs> biraz da ekonomik yetersizlik işte, şükret ekonomi iyi olsaydı İngilizcen olmazdı falan. Neyse, girelim şu topa kısaca. Bu iki yöntem dışında üçüncü yöntem telefondan da aynı şekilde Android'de uygulamalar var. Belirli linkleri internetten bulursunuz. Arşivler vardır. Böyle çok derin Türkçe arşivler vardır. seksen gigabayt, yüz gigabayt. Hatta alta yoruma yazarsanız ben istiyorum diye bir şekilde size de ulaştırma şansım olabilir elimde olanları. Bu şekilde çizgi roman için Android uygulamalarını buralara yazacağım. Android uygulamaları var. üç, üç yöntemimiz basitçe bunlar. Tekrarlayalım çok hızlı bir şekilde. Birincisi ve ikincisi aynı. Bir program üzerinden açabileceğiniz arşiv dosyalarını okuyabilirsiniz. Üçüncü seçeneğimiz en güncel serilere ulaşmak için İngilizce Red Comic Online, View Comic Online gibi birkaç tane siteden okuyabilirsiniz. Red Comic benim her zaman tercih ettiğim. Bunlar şu an için net yöntemlerimiz. Çizgi roman okuma rehberinin birinci bölümüydü bu ayrıca. İkinci bölümde ne anlatacağım onu da hemen hızlı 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 anlatayım. İkinci bölümümüzde D C Comics'e nereden başlarız? Marvel Comics'e nereden bas-, başlarız? Bunlar dışındaki güzel firmalardan bahsedeceğim. Örneğin Vertigo. Vertigo D C çatısı altında olabilir. Hatta D C bayağı bir çatısı altına aldı artık. Vertigo ismini de kaldırdılar ama ben zamanın güzel eserlerinden nereden ne okunur, hangileri öneriyorum onlardan bahsedeceğim ve genel bir rehberlik videosu olacak. Bu kanalımızın ilk rehberlik videosu olacak. Daha sonrasında bunu çok severseniz, benim anlatımımdan memnun kalırsanız oyun, hatta farklı içerikler, film rehberi olabilir. Film rehberi ne olur? Film önerileri olur. İşte nasıl filmi inceliyorum? Nereden öğrendim? Yani herkes filmi izleyebilir, herkes inceleyebilir. Bunlarla ilgili ufak tefek şeyler olur. Bu arada atmosferik bir, birkaç şey eklemeye çalışıyorum. Bunu da videonun sonuna ekleyeyim. Çok hızlı konuştum ve hızlı bir bitiriş olsun. Atmosferik birkaç şey ekledim. Arkaya yeni çizimler geldi. Bunları yeni çizdim. Bunlarla ilgili böyle bir yakından çekim yapacağım. Hala veremediğim bir Batman çizgi romanı elimde duruyor. Çünkü çizgi, maalesef canlı yayın açmadan çizgi romanı veremiyorum. Canlı yayında sizlerin önünde bir çekiliş yapacağım. Bir ara canlı yayın açtım. Çok az kişi geldi. Talep olmayınca ben de mecburi olarak çizgi, yayını sonlandırmak durumunda kalıyorum. Yani ben üç kişiye de yayın yapıyorum ama gelin Discord'da hep beraber konuşarak yapayım bari diyorum. Basitçe yayınlar olacak. Yayınlar böyle seri seri gelecek. Yayınlar için burayı tamamen değiştirmeye çalışıyorum. L E D ışığıydı, bir şeyleri de ya yapmaya çalışıyorum. Maddiyat yettiği kadar ekonomi ekonomi deyip bunaltmak istemiyorum. Böyle yayınlarda Elden Ring oynamayı düşünüyorum. Bununla ilgili bir fikir verirseniz çok sevinirim. Gelin beraber Elden Ring oynayalım. Yani siz beni yönlendirin. Bir şeyler yaşayalım. Çok keyifli oyun çünkü. Elden Ring şu an en yakındaki hedefim. Sonra başka oyunlarda oynarız. Video bu kadar olsun. Çok uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Konuyla ilgili sorularınız olursa bana ulaşın. Discord'dan ulaşan arkadaşlara zaten yanıt vermeye çalışıyorum. Şu ana kadar yanıtlamadığım herhangi bir soru olmadı. Yeni bir Instagram adresi açıp oradan güncel bir şekilde devam etmeyi düşünüyoruz.
Instagram, Discord tamamen güncel kalacak. Haftada yayınlar başlayacak. En sonunda burayı istediğim gibi bir hale getirebildim. Zaten şu anda yapabileceğim başka bir imkan yok. Haftalık videolar gelecek. Bir video takvimi sizlere sunacağım. Hangi gün hangi saatte artık videoları yayınlayacağıma dair. Çünkü bu şekilde izlenmelerin daha düşük olduğunu öğrendim. Hem benim açımdan hem de sizlerin artık kanalda ne zaman video bulabileceğiniz F beş random, yani F beş yapıp refresh yapıp, yani F beş rastgele video görmek yerine random içerik yerine, yani random saat yerine bir saat belirleyeceğiz kısaca. Böyleydi. Ee, bana bir sorunuz olursa her zaman ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir rehberlik videosunda, başka bir herhangi bir içeriğimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dilerseniz aşağıdan sağdan soldan beğenin, abone olun. Onlar size kalmış. Katıl butonu da aktif. Bu da size kalmış. Durumunuz el veriyorsa katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
No gray. No memory.